Sizin için hafiflik ne anlama geliyor? Gelin size bizim için hafifliğin ne demek olduğunu gösterelim. Dünyanın ilk ve tek en hafif meme implantı olan B.Lite, geleneksel silikon implantlara göre %30'a kadar hafiftir. Bu özelliğiyle yerçekimi etkisini en aza indirgeyerek ilerleyen dönemde oluşabilecek sarkmaları, gerilimleri ve meme dokusu kaybını önler. B.Lite çok daha uzun süre ilk günkü görünümünü ve konforunu koruyan bir ürün olduğu gibi, operasyon sonrası diğer implant türlerine göre çok daha hızlı bir iyileşme sağlamaktadır. Tüm bunları mümkün kılan aslında B.Lite jelinin içerisinde bulunan içleri inert havayla dolu çok güçlü ama oldukça hafif olan küçük mikrosferlerdir. Bu mikrosferler ultra yüksek saflığa ve biyouyumluluğa sahiptir. Ayrıca 13 atm üzerindeki basınca dayanıklı olup, bu oran kadınların uçuş ve eğlence amaçlı dalış süreçleri dahil operasyon sonrası maruz kalması beklenen basınç aralıklarının çok üstündedir. B.Lite teknolojisinin sağladığı bu özel dokunun yarattığı şeffaflık sayesinde mamogram taramalarında çok daha net sonuçlar alınmaktadır. İşte tüm bunlar sebebiyle bizim için B.Lite demek, hafiflik demek.